Yer sarsıldı. Havada düşük bir uğultu yankılandı. Toz ve molozların arasından bir figür belirdi. Savaş alanına tepeden bakıyordu. Bu sıradan bir savaşçı değildi. Bu, hayal edilemez bir gücün vücut bulmuş hali, Hayalet Gardiyan'dı. Amacı korumak. Varlığı ona karşı gelmeye cesaret eden herkes için korkunç bir alametti. Hava enerjiyle çatırdıyordu. Hayalet Gardiyan hareketsiz duruyordu. Ancak varlığı bile güç yayıyordu. Müttefiklerin kalbine su serpildi, onun gelişiyle moralleri yükseldi. Düşmanlar ise sonlarının yakın olduğunu bilerek titredi. Hayalet Gardiyan en karanlık zamanlarda bir umut sembolü, bir güç ışığıydı. Ama aynı zamanda bir yıkım habercisi, yoluna çıkan herkesi yok edecek amansız bir güçtü. Savaş hatları çizilmişti ve dünyanın kaderi pamuk ipliğine bağlıydı. Hayalet Gardiyan heybetli bir görüntüye sahipti. Parlak altın rengi süslemelerle vurgulanmış şık siyah metalden oluşan gövdesi bir senfoniyi andırıyordu. Karmaşık devreler yarı saydam zırhının altında atıyordu ve büyüleyici bir enerji dansını gözler önüne seriyordu. Omuzlarından kıvrılan mor ve sarı dumanlar içinde dalgalanan ham gücün bir kanıtıydı. Elektrik mavisi renginde parlayan gözleri savaşın kaosunu delip geçiyordu. Bakışları görenlerin ruhuna işliyor. Aynı oranda hem korku hem de hayranlık uyandırıyordu. Statik elektrikle çatırdayan mavi enerji baloncukları minyatür yıldızlar gibi gardiyanın yörüngesinde dönüyordu. Hayalet Gardiyan'ın tasarımı hem zarif hem de tehditkardı. Biçim ve işlevin mükemmel bir birleşimiydi. O, tek bir amaç için inşa edilmiş bir savaş makinesi, hakimiyet kurmak. Ancak korkutucu dış görünüşünün altında karmaşık bir zeka, en kurnaz düşmanları bile alt edebilecek stratejik bir zihin yatıyordu. Hayalet Gardiyan sadece bir güç sembolü değildi. Eşi benzeri görülmemiş bir kudret silahıydı. Her saldırısı düşmanlarını yok edebilecek kadar geniş ve yıkıcı bir cephaneliğe sahipti. Birincil silahlarından biri, Gardiyan'ın bir hareket bulanıklığına dönüştüğü ve kontrolden çıkmış bir trenin gücüyle düşmanlarına çarptığı yıkıcı bir saldırı olan Gardiyan atılımıydı. Yoluna çıkanlar bez bebekler gibi savruluyor, bedenleri kırılıyor, ruhları eziliyordu. Sonra Gardiyan'ın ellerinden püsküren karanlık bir enerji patlaması olan gölge patlaması vardı. Bu patlama düşman mangalarını tamamen buharlaştırabilir, geride sadece kavrulmuş toprak bırakabilirdi. Ve sanki tüm bunlar yetmezmiş gibi Hayalet Gardiyan, içine çekme talihsizliğine uğrayan, herkesin nefesini kesen zehirli dumanlardan oluşan dönen bir girdap olan mor duman halesini ortaya çıkarabiliyordu. Ancak Hayalet Gardiyan'ın gerçek gücü çok yönlülüğünde yatıyordu. Düşman saflarını parçalayan saf enerji dalgaları gönderebiliyordu. Her vuruş geride bir yıkım izi bırakıyordu.
Ve betonu paramparça edebilen ve organları eritebilen sonik bir saldırı olan korkunç çığlığını attığında en cesur savaşçılar bile korkudan sinerdi. Yakın mesafeli dövüşler için Hayalet Gardiyan, ateş ve buzdan dövülmüş, herhangi bir malzemeyi kolaylıkla kesebilen ikiz kılıçlar kullanıyordu. Dördüncü bölüm, Turbo modu aktive edildi. Durum kötüleştiğinde Hayalet Gardiyan nihai silahını etkinleştirebiliyordu, Turbo modu. Bu dönüşüm zaten müthiş olan makineyi mutlak sınırlarına kadar zorluyor. Onu kör edici beyaz bir ışığa boğuyordu. Turbo modunda Hayalet Gardiyan'ın hızı 10 kat artıyor. Çıplak gözle bakıldığında sadece bir görüntü gibi görünmesini sağlayacak bir hızla hareket etmesini sağlıyordu. Saldırıları göz kamaştırıcı derecede hızlı ve yıkıcı derecede güçlü hale geliyor. En sert zırhı bile kolaylıkla parçalayabiliyordu. Ancak turbo modu sadece bir güç artışı değildi. Aynı zamanda psikolojik bir silahtı. Kör edici ışık, motorlarının sağır edici kükremesi, salt ezici güç aurası en deneyimli gazilerin bile yüreğine korku salıyordu. Hayalet Gardiyan'la turbo modunda yüzleşmek, ölümün kendisiyle yüzleşmek demekti. Gelişmiş savunma sistemleri onu neredeyse yenilmez hale getiriyor. Daha zayıf makineleri çökertecek saldırıları savuşturmasını sağlıyordu. Zaten başa çıkılması gereken bir güç olan Hayalet Gardiyan, durdurulamaz bir canavara, düşman saflarını sıcak bıçakla kesilmiş tereyağı gibi geçen bir yıkım kasırgasına dönüşüyordu. 5. Bölüm, Ölüm Koşusu, Yıkıcı bir güç. Turbo modu, Hayalet Gardiyan'ın nihai silahıysa ölüm koşusu da en korkunç taktiğiydi. Bu manevra, Gardiyan'ın gücünün ve acımasızlığının tüm boyutlarını gözler önüne seriyordu. Hayalet Gardiyan gücünü toplarken hava enerjiyle çatırdıyordu. Ardından sağır edici bir kükremeyle, uğursuz bir kırmızı aurayla parlayan bedeniyle ileri doğru atılıyordu. Bu sıradan bir saldırı değildi. Bu, korku aşılamak ve düşmanın direncini kırmak için tasarlanmış ham bir güç gösterisiydi. Ölüm koşusu, geride bir yıkım izi bırakan, durdurulamaz bir doğa gücüydü. Yapılar çöküyor, araçlar oyuncak gibi fırlatılıyor ve ordular toza dönüştürülüyordu. Ve sonra o kadar yıkıcı, o kadar güçlü bir manevra olan göksel yok oluş koşusu vardı ki tarifi imkansızdı. Hayalet Gardiyan bu nihai saldırı için enerji toplarken gerçekliğin dokusu bile onun etrafında bükülüyor ve çarpıtılıyor gibi görünüyordu. Yıldızlar sönükleşiyor, zemin yaklaşan tehlikeyi hissederek titriyordu. Hayalet Gardiyan sonunda bu saldırıyı serbest bıraktığında sanki cennetin kendisi savaş alanına salınmış gibiydi.
6. Bölüm. Bir Korku Mirası. Hayalet Gardiyan sadece bir makineden daha fazlasıydı. O bir efsaneydi. Kahramanlık destanları ona karşı gelmeye cesaret edenlerin yüreğine korku salarak bir yangın gibi yayılıyordu. Adı fısıltıyla anılıyordu. Bir uyarı, bir vaat ve bir tehditin hepsi bir aradaydı. Müttefikleri için Hayalet Gardiyan, uçurumun kenarında sallanan bir dünyada bir umut sembolü, bir güç ışığıydı. Ama düşmanları için o, yıkımın vücut bulmuş hali, kaçınılmaz kıyametlerinin habercisiydi. Hayalet Gardiyan'ın mirası, teknolojinin sınırsız potansiyelinin ve onu dünyaya salmanın korkunç sonuçlarının bir kanıtı olan güç ve dehşet mirasıydı. Hayalet Gardiyan, sonsuza dek bir doğa gücü, savaş alanını yeniden şekillendiren ve tarihte kalıcı bir iz bırakan durdurulamaz bir varlık olarak hatırlanacaktı.